Merhabalar Dev TV'nin kıymetli izleyenleri. Bugün sizlerle Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği Sözcüsü sevgili Fatoş Dayıoğlu ile birlikte önümüzdeki hafta Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda gerçekleşecek Vefatının 10. yılında Cumhuriyet'in Divası Müzeyyen Senar'ı anma konseri ile ilgili sohbet etmek üzere bir araya geldik. Hoş geldiniz sevgili Fatoş Hanımcığım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben de hoş geldim.
<laughs> İkimiz hoş bulduk.
Dev TV, evet.
<laughs>
Normalde bu programlarda ya sevgili Erhan Bey olurdu ya da bir moderatör olurdu ve onlar bizi sohbet ederdi.
Evet.
Bugün biz projemizi birlikte samimiyetle, iyi niyetle değerli Dev TV izleyenlerine aktaracağız ve kendilerini önümüzdeki haftaki bu anlamlı konsere davet edeceğiz.
Evet, Dev Ajans'a da özellikle teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı Erhan'cığım sağladığı için.
Erhan Bey, sevgili Erhan Gölge'ye.
Hep yanımızda o da, sağ olsun, var olsun.
Sağ olsun, sağ olsun. Gerçekten İzmir için, ülkemiz için çok kıymetli bir basın emekçisi.
Hep sivil toplum, evet, sivil toplumların yanında özellikle hiçbir şey beklemeden her zaman yanımızda. Teşekkür ediyoruz Erhan'cığım.
Sağ olsun ve tabii tüm Dev TV çalışanlarına da çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, bu projeyi nasıl bir süreçten geçirerek bu hale getirdik, hazırladık? Biraz sizin pencerenizden paylaşalım mı izleyenlerle?
Evet. Evet. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Bizim sanat yönetmenimiz sevgili Ümit Bey, Ümit Bulut. Onun bizleri koro olarak hazırladığı bütün o güzel imkanlarla bugüne getirdiği için teşekkür ediyorum başta size.
Estağfurullah, yani körler sağırlar birbirini ağırlar gibi oldu ama başta <laughs> teşekkür ediyorum.
Olsun, olsun, <laughs> olsun. Bunu biliyoruz. Evet, biz biliyorsunuz Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği olarak İzmir'de işte 30 yılı geçkin sivil toplumun gelişmesi ve daha ileriye, daha yeni teknolojilerle bir arada olarak kendilerini de geliştirerek birçok eğitimler, toplantılar yapıyoruz.
Estağfurullah.
Her ay toplanıyoruz. Ve o da işte geçtiğimiz yıl 25. yılı kutladık. Şimdi 28, 29 yıllar geçiyor. Rahmetli Tülay Aktaş vefat ettiği zaman biz de böyle bir güç birliği kurmuştuk. Onun büyük destekleriyle Türkiye'de, İzmir'de çok güzel çalışmalar yaptık her konuda. Ve sizinle aşağı yukarı 4 yıl önce Gönül Makamı sevgili Ümit Bulut'la bizim güç birliğinin tanışması, çakışması ve bu koromuzu kurmamız bence çok iyi bir şey oldu. Çünkü sadece insanlar Günlük sıkıntılarla koştururken müziğin o iyileştirici gücüyle biz kadınlar hem kendimiz için hem de diğer kadınlar, aileler için bir çalışmalar yaptık. Koromuz oluştu ve 10. konserimizi yapacağız şimdi. Gerçekten ben çok mutluyum. Özellikle bu son çalışmamız Müzeyyen Senar, biliyorsunuz. Siz bundan önce Adnan Saygun'da gerçekleştirmiştik.
Evet, 26 Haziran'da güzel bir gece paylaştık.
Müzeyyen Senar'ın, evet, 10.
Konuklarımızla yad ettik Müzeyyen Hanım'ı.
ölüm yılı dolayısıyla bu sefer de aynı çalışmayı daha değişik repertuarla Çeşme'de sergilemeyi düşünüyoruz. Tabii biliyorsunuz sizler de İzmir'de yaşadığımız bu hiç istemediğimiz, beklemediğimiz işte yangınlar, depremler hep bizim çalışmalarımızı bir nebze olsun yönünü değiştiriyor. İşte biz de o çalışmaları bu koroda sizle, şarkılarla, türkülerle insanların iyileştirici, bizleri izleyerek hem hayattan biraz daha o kötü duygulardan, izlediğimiz kötü olaylardan uzaklaşıp daha rahatlamamız ve o arada da zaten biliyorsunuz hep bir sosyal projeye destek vermek üzere hazırlıyorduk.
Evet. Evet, yani müziği gerçekten sadece bir eğlence aracı olarak görmemek çok kıymetli diye ben naçizane bir müzik emekçisi olarak düşünüyorum. Çünkü evet, hayatta eğlenmek de var. İnsanoğlu çok zor şartlarda yaşıyor. Günümüzde halkımız, Türk toplumu gerçekten hak etmediği bir iklim, bir sosyal iklim içerisinde şu anda bunu üzülerek ne yazık ki yaşıyor ve gözlemliyoruz. Burada müziğin ruhlara şifalı gücünü doğru hedef noktaları belirleyerek, doğru bir repertuarla insanlarımızın bir araya gelerek toplumsal bağlarımızın kuvvetlenmesine ve belli amaçlara katkı sağlayabilmek için kullanmak çok kıymetli. Biz burada aslında bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Bunu da iyi niyetle toplumumuzun her biri bu bilince sahip, belli kültüre sahip, amatör, yetenekli kadınlarıyla birlikte bunu hayata geçirmek gerçekten benim için büyük mutluluk ve onur verici. Gönüllere dokunmak çok kıymetli. Hele bahsettiğiniz gibi böyle bir zamanda Temmuz ayından itibaren, başından itibaren Çeşme'de, Seferihisar'da, Ödemiş'te ve ülkemizin tüm genelindeki bu yani akıl almaz derecede yoğunlaşarak Hayatımıza giren orman yangınlarında yitirilen doğal yaşam, canlılarımız, bunların kaygılarını hepimiz bu ülkeye gönülden bağlı insanlar olarak yüreklerimizde hissediyoruz. Bir şeyler yapmak lazım. İşte biz de ifade ettiğiniz gibi 26 Haziran'da Adnan Saygun Sanat Merkezi'ndeki rahmetli sanatçımız Müzeyyen Senar'ı vefatının 10. yılında anmak için bir araya geldiğimiz konser sonrasında dedik ki ne yapabiliriz bu yangınların hemen akabinde? Zaten geleneksel hale gelmiş Çeşme konserlerimiz yıllardır sürmekteydi. Geçen sene de yine Çeşme'de Türk Anneler Derneği yararına, eğitim bursları yararına Sezen Aksu şarkıları Çocuklara Umut Olsun başlıklı bir proje sunmuştuk. Bu yıl da bir hazırlığımız vardı. Bu hazırlığımızın başlığını çok ilgi görünce Müzeyyen Senar projemiz, yine Müzeyyen Senar'ı Çeşme'de yaşayan tatilcilerimizle ve belki konseri izlememiş olan İzmirli sanatseverlerle oluşturmanın anlamlı olacağını düşündük. Ve ne yaptık? Önce İzmir Kent Konseyi Başkanı sevgili Özgür Bey'e bir nezaket ziyaretinde bulunduk.
Evet. Ya bir de Özgür Bey, kent konseyleri İzmir, bütün şehirler için çok önemli.
Çok, evet.
Bir de özellikle bizim hem güç birliği olarak adı da üstünde birçok kurumla, birçok yerlerle işbirliği yaparak yaptığımız her çalışmada daha çok kişiye ulaşırız ve daha çok iz bırakırız diye düşünüyoruz. O yüzden İzmir Kent Konseyi, önce onunla görüşmeye gittik. Ne yapalım? Bu ormanlarımız yanıyor. Bizler nasıl bir çalışmayla bu konserimizi hem Müzeyyen Senar'ı anacağız 10. yılında hem de ağaçlarımızın dikilmesi, tabii dikilmeden önceki çalışmalar, bu konularda biz de bir iz bırakalım istedik. Cumhuriyet'in kadınları söylüyor, dünya dinliyor topluluğu olarak bu sefer Ege Orman Vakfı'nın kampanyasına, orman olmadan İzmir olmaz açtıkları kampanyaya destek vermek istedik konserimizle. Burada zaten hiçbir zorlama yok. İnsanlar bu yangınlar olduğu zaman bizleri arayıp biz ne yapabiliriz, biz neresinden tutabiliriz diyor. İşte bizim de konserimiz olduğu zaman onlar da fidan bağışlarına, Ege Orman'a katkı koyarak bu işi daha büyük çevrelere yayacağız ve daha çok kişinin orman fidan bağışında bulunarak o güç birliğini orada da göstereceğiz.
İnşallah.
İzmir Kent Konseyi Başkanı'ndan sonra Çeşme Kent Konseyi Başkanımız Ahmet Bey ile görüşmeler yaptık. Ve tabii ki Çeşme Belediyesi bize kapılarını açtı.
Evet, Lal Hanım'ın yani bir kadın belediye başkanımız olması, bu bağlamda kadınlardan oluşan bir müzik topluluğunun da Çeşme sınırları içerisinde bu amaçla bir etkinlik gerçekleştirme niyetinde kapıları açmasında da önemli bir etken oldu.
Grubu.
Kendisine teşekkür ediyoruz Hilal Denizli'ye.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çeşme Belediyesi ve Kültür Müdürlüğümüzle işbirliğiyle 27 Ağustos tarihinde Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda saat 21'de bu konserimizi gerçekleştireceğiz. Tabii şimdi hedefimizi baştan aldık, böyle bir şey yapacağız. Ama her işte olduğu gibi bunun ön çalışmaları çok çok önemli.
Evet.
Onlar olmasa, yani başta sizin bize o grubu hazırlamamız, şarkıların seçimi, kime hangi şarkıyı söyleteceksiniz, kim hangi şarkıyı daha güzel okuyacak, koromuz nasıl bu duyguları, evet, bunu çıkaracak ortaya.
Yani tek yürek olarak, tek bir duyguyla orada takım oyununu oynayabilecek.
Bunlar çok önemliydi. Bu konuda zaten sizin o hassasiyetiniz hep var. Ayrıca da tabii ki çalışmak için her konuda bir destek gerekiyor.
Organizasyonlar için. Yani bu aslında bir profesyonel olmayan amatör bir topluluk olarak şimdi biz Cumhuriyet Kadınları'nı değerlendiriyoruz ama nasıl bir amatör topluluk?
Evet.
Çünkü katılımcıların hiçbiri müziği meslek olarak hayatında gören insanlar değil. Haliyle amatör olarak ilgileniyorlar.
Evet.
Çok yetenekli üyelerimiz var. Hiç yeteneği olmayan üyemiz yok.
Yok. Siz onu keşfediyorsunuz. <laughs>
Estağfurullah. Tabii burada bu üyelerimizin bu hedefe odaklanması, çalışma sürecinde biz profesyonelce bir yaklaşım ortaya koymak durumundayız.
Evet.
Yani bu benim mesleğim, benim yani işim.
Evet. Evet.
Haliyle o titizliği ortaya koyarak geride güzel izler bırakmak, kalıcı izler bırakmak hep benim düşüncem, temel düşüncem.
Evet. Hedef, evet.
Koroyu buna uydurmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda tabii organizasyonlar da profesyonel bir mantıkla kurgulanmak durumunda. Ön hazırlığı, kurulacak olan sahne, ona göre teknik ihtiyaçlar, ses sistemi, eşlik edecek orkestranın projeye uygun şekilde kurgulanması, hep bunlar birer temel ihtiyaç. Bunların karşılanması konusunda tabii yerel yönetimler şu anda zor bir dönem yaşıyor. Yani çok siyasi konulara girmek istemiyoruz ama gerçekten maddi anlamda sıkıntı çektiğini bizler görüyoruz, bilenler de biliyorlar. Ne yapmak gerekiyor? Sanata, Özellikle müziğe, yani sanatın her dalı çok kıymetli ama müzik geniş kitleleri bir araya toplama anlamında bir güce sahip olduğu için de bunun için buna değer veren, gerçekten değer veren özel kurum, kuruluş ve şahıslara ulaşmak gerekiyor. Onların desteğini almak şart.
Evet.
Biz de bu organizasyonu koordine etmeye çalışırken bizlere destek olan kurum ve kuruluşlar, şahıslar oldu, dostlarımız oldu, dostlarımız oldu.
Evet. Evet.
Onlardan biraz bahsedelim mi Fatoş Hanımcığım?
Evet. Yani biz bu çalışmalarımızda gerekli olan ihtiyaçlarımızı bu can dostlarımıza ilettik ve sizin dediğiniz gibi bize inanan, sanatı önem veren kişilerle yol aldık. Burada bize önce tabii kent konseyleriyle birlikte yürüyoruz. Çeşme Belediyesi yanımızda, sağ olsunlar.
Bir de salon tahsisatını sağladı.
Evet, bize onlar sundular.
Sağ olsunlar, teknik anlamda bazı şeylerin karşılanmasında imkanlarını iyi niyetle bizlerle paylaştılar.
Evet. Bunun yanında sivil toplum kuruluşlarından belli gruplar, mesela 244 Bölge Inner Wheel Kulübü, Ege Inner Wheel Kulübü, sonra Sergüzeşt Reklam Ajansı, Anamın Oteller, CMS Rant Sanayi, Tolkar Smartex, Çeşme Life sağ olsun bize de
Sevgili Gamze Karadede, o da Çeşmeli olarak orada yapılan etkinliklere gerçekten olması gereken desteği gönülden ortaya koyan bir hanımefendi.
evet, bize de evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizim bu hem önce hem sonra duyurularımız, her türlü şeyi onlardan güzelliklerle sizlere aktarmamız çok önemliydi.
Evet, sağ olsun, sağ olsun.
Deep South ve RDM Ses Işık.
Evet, bunlar bizlerin konserlerinde yıllardır çalıştığımız değerli dostlarımız Deep Sound, sevgili Alp Bosna Göçmenleri ve RDM Ses Işık sevgili Hamza Özbek de onların profesyonel meslekleri bu tabii, onların gelir kapısı ama her işten tam anlamıyla ticari bir gelir elde etmeyi beklemek de bazen hayatımızda mümkün olmuyor. Bu çok gerçekçi olmuyor.
Evet.
Burada yine emeklerin karşılığını belli ölçüde alacak şekilde ama bunu makul şekilde alacak şekilde bize destek verdikleri için ben de ayrıca kendi branşım olduğu için teşekkür ediyorum sevgili Alp Bey ve Hamza Özbek arkadaşıma.
Evet. Özellikle şimdi bu olaylar, bu şeyler, ihtiyaçlar sergilendiği zaman bazı kişilerden ne olacak? Sahneye çıkıp bir mikrofon, bir şey yeterli deniyor. Ama biz hem seyircilerimize çok önem veriyoruz. Bizi dinleyicilerimize ve karşımızdaki halkımıza Onlara en iyi şekilde hem göze hem kulağa hitap eden bir şekilde dediğiniz gibi ekran düzenimizle Ümit Bey'in özelliği bu, en iyi şekilde sergiliyoruz.
Estağfurullah.
Onun için sağ olun, var olun tüm dostlara.
Estağfurullah.
Tabii bunun yanında bizim korodaki sevgili arkadaşlarımız, şu anda bu konserimizde 30 kişi gibi 25-30'a yakın arkadaş bir arada olacak.
Evet. Yani yazın bir yere gelmek de kolay olmuyor. Çünkü herkesin bir tatil planı oluyor malum ama yani bu planlar içerisinde her hafta düzenli olarak 2 saat vakit ayırmaları onlar açısından da kıymetli olduğunu düşünüyorum ama bizim açımızdan da birlik beraberliğin korunması anlamında da tabii önemli olduğu malum.
Çok zor. <laughs> Evet. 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 Yani tabii. Yani bu yaz gününde arkadaşlarım tatillerinden geldiler, çalışmaları yaptık ve özellikle onların her zaman desteği yanımızda. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Hem bize birlikte güzel bir müzik ziyafeti hazırladık hem de bu eksiklerimizi bir şekilde onların da bize yaptıkları katkıyla sağladık. Onun için yani bir işi yapmak kolay değil ama orada hep birlikte işbirliği kenetlendiğimiz zaman içten inanarak güvendiğimiz ve doğru yerlerde yaptığımız her şeyde varız ve bizi de böyle tanıyor tüm İzmir ve de birçok arkadaşımız. Evet, Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği 10. konserinde Güç Birliği'nin Cumhuriyet Kadınları Söylüyor, Dünya Dinliyor topluluğu. Bu topluluğumuzun da ilk Belçika Türk Kadınlar Derneği de yanımızdaydı.
Derneği kuruluşumuzda evet yine birileri var aramızda.
Yine onlardan bir grup arkadaşımız yanımızda olacaklar. Çünkü ilk kuruluşumuz birlikteydi, Güç Birliği. İkimizin de kuruluş yılları da aynı zamana geliyor.
25. yılını kutlamıştık evet.
25. yılda çok güzel birlikte olduk ve bundan sonra da birlikte olacağız. Ben şahsen Güç Birliği'nde böyle bir sanat grubu, müzik grubu kurduğumuz için adımızın o sizle birlikte müzikle anılması beni çok mutlu ediyor.
Beni de öyle.
Kişisel olarak, arkadaşlarım olarak ve keşke bu duyguları herkes yaşasa, yaşar herhalde.
Beni de öyle.
Bizi izleyince yaşayacaklar. Belli bir yaştan sonra da insanlara bu daha ihtiyacı oluyor insanların ve daha da mutlu oluyoruz. Ben şahsen öyleyim. Teşekkür ediyorum. Ben hep size ettim ama sizin sayenizde buraya geldik biz.
Ben?
<laughs> Yani şu 4 yıldır hiç aklımızda olmayan şey önce koroda söylerken bir de yarı solistlik mi diye.
Estağfurullah.
<laughs> <laughs> Orada da bir şeyler yapmak, kendimizi ifade etmek ve sizin keşfettiğiniz tabii. Senelerce arzu ettiğimiz, benim hep hayalim olan bir şeydi bu, bir koroda olmak ve bu vesileyle, evet, ablamın ve yanımızdaki birçok arkadaşın, doktor olan, evet, hepimizin,
Ve ablanızın hayaliydi. Sevgili Esna Hanım'ın da hayali. Belki çocukluk hayalleri. Yani yoğun meslek hayatlarında yıllardır vakit yaratamadıkları bir çalışmayı bir dönem sonra
evet, yani koro grubumuzda gerçekten işte avukatı, doktoru, iş kadını, ev hanımı, ne bileyim mimarı, öğretmeni, hemşiresi, herkes var ve herkes çok mutlu.
mimarı, öğretmeni, evet.
Ben buradan hem emeklilere de duyuruyorum. Hepiniz müzikle uğraşın çünkü hayat çok kısa.
Evet.
Bizler bu yaşadıklarımızla kötü olayları işte gerek televizyonda, gerek görerek, gerek duyarak çok moralimiz bozuluyor. Bu olayda için işine kendiniz de girerseniz bir nebze de olsun daha huzurlu oluyorsunuz. Tekrar siz bir daha duyurun konserimizi.
Evet, ben son cümleleri sarf etmeden önce sevgili Feraye Işıl hanımefendiyle, yani Müzeyyen Hanım'ın kızıyla yapmış olduğum yazışmadan kısaca değinmek istiyorum.
<laughs> Tabii. Hı. Evet, çok güzel.
İlk konserimizin akabinde konserimizin YouTube'daki canlı yayının kaydını Feraye Hanım'a gönderdik. Konserden bazı anları, daha sonra basında çıkan haberleri paylaştık ki konserden önce Feraye Hanım'dan nezaketen böyle bir etkinliği yapmak için izin almamız gerekiyordu. Yani çünkü böyle kendi kendimize yapıyoruz, haber vermeden bu etkinliği olmazdı.
Evet, sağ ol.
Sağ olsun kendisi annesinin tekrar hatırlanması, hiç unutulmayan annesinin, kıymetli sanatçımızın tekrar hatırlanmasından, yeni nesillerin de annesini tanımaya vesile olmasından bu konserin büyük mutluluk duyduğunu ifade etti. Güzel dileklerini iletmişti. Sonrasında kayıtları gönderdik. İzlerken çok duygulandığını, ağladığını ifade etti. Dedik ki orman yangınları sonrasında tekrar bir farkındalık konseri yapmak istiyoruz. Fidan bağışı konusunda, bu hayatın canlanması, doğal hayatın canlanması konusunda bu konseri Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda yapmayı düşünüyoruz. Onay verir misiniz deyince tabii ki dedi, memnuniyetle çok mutlu olurum dedi. Ama program uymadığı için, müsait olamayacağı için üzülerek gelemeyeceğini de ifade etmişti. Haliyle bizim için de bu çok mutlu olduğumuz bir durum oldu.
Evet.
Yani hani kız da çünkü Müzeyyen Hanım'ın o sanat hayatının büyük bir kısmına şahitlik etmiş, beraber olmuş çok değerli bir hanımefendi.
Kızının danışarak.
Kendisine bu nazik yaklaşımı için, manevi desteği için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet Fatoş Hanımcığım.
Şimdi bu arada Ege Orman'ın bir fidanı 95 lira. Ondan da bahsedelim.
Bahsettik şu anda. Bir fidan 95 lira efendim.
Evet. <laughs>
Ege Orman Vakfı'nın sosyal medya üzerinden rahatlıkla ulaşabileceğiniz Orman Olmadan İzmir Olmaz kampanyasına sizler de dilediğiniz kadar fidan bağışında bulunabilirsiniz. O gece konserimizi sanatseverler ücretsiz olarak izleyebilirler.
Evet.
Çeşme Amfiteyatro'da kurgulanacak bir stand bölümünde de orada elden belki bağış olmayacak ama en azından orada Ege Orman Vakfı'nın tanıtım görselleri yer alacak.
Yok, tanıtım.
Oradan da rahatlıkla gelen konuklarımız, ilgili duyarlı, doğaya, sanata duyarlı konuklarımız da bence gereken hassasiyeti, gereken bağışı ortaya koyacaklardır diye düşünüyoruz.
Bilgi sahibi olun. Evet. 27 Ağustos saat 21'de
Çarşamba, Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda Çeşme Belediyesi ev sahipliğinde Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği, Cumhuriyet'in Kadınları söylüyor.
Cumhuriyet'in Kadınları Söylüyor, Dünya Dinliyor grubuyla
Sizleri bekliyoruz.
bekliyoruz. Buyurunuz, <laughs> akşam hep birlikte olalım.
Keyifli seyirler.
Sevgiler.
Sevgilerimizle.